Az önce kimdi o telefonuna yazan?
Yanlış numaraydı.
Yanlış kadın olmasın da. Beni seviyorsun ama hala çevrende kadınlar var.
Benim çevrem değil, senin hayalin geniş.
Demek ki hayal kurmayı senden öğrendim.
Gençken mesajları kıskanırdım.
Şimdi
Artık kimse yazmıyor ki.
demek ben hala şanslıyım.
Sabırla bekledim, sonunda evlendik.
Ben de sabırla seni anlamayı öğreniyorum.
İnşallah sabrın bitmeden aşk büyür.
Seninle konuşmak bile sabır gerektiriyor.
Benimle yaşamak daha fazla gerektiriyor.
Sabır bizim en büyük hediyemizdi.
Birbirimize katlandık ama hiç bıkmadık.
Demek ki aşk bitmez, sabır biter.
Mutluluk sence pahalı mı?
Yok. Ama her ay faturası geliyor.
O zaman ben indirimdeyim demek.
<laughs> Evlenince mutluluk garanti sandım.
Bizde garanti bitmeden aşk bitti.
Yine de şikayet etme, hala garantideyiz. <laughs> Evlenince mutluluk garanti sandım.
Bizde garanti bitmeden aşk bitti.
Yine de şikayet etme, hala garantideyiz.
Bizim mutluluğumuz hala sürüyor.
Sürüyor ama bazen bakım istiyor.
Yani aşk yaşlandı ama hala nefes alıyor.
Siz olsanız ne derdiniz?
Yorumlara yazın, bakalım kim haklı.
Ve tabii
Takip etmeyi unutmayın aşkım.